Evet arkadaşlar, yine her zaman olduğu gibi ilk başta yapacağımız işlem UN Enter diyerek ölçü birimini milimetreden santimetreye çevirmek olacak. Daha sonra orta modumuz kapalı olduğundan dolayı 90 derecelik çizim yapamayacağız. Bunu açmamız gerekiyor. Kısa yolu F8'di. Zaten tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi mavi olarak yanıyor. Şimdi L Enter diyerek ben basit bir alan çizeceğim hemen. 400'e 600'lük, 400'e 600 olacak şekilde bir alan çizdim. Bunun tamamını joinliyorum. Seçtikten sonra içeri 10 santim offsetleyeceğim. Şimdi biz bunu sıfır katmanında yaptık. Şimdilik bu şekilde dursun. Görünüş alırken sadece çizgiler için nasıl katman açacağınızı vesaire göstereceğim. Ama siz bir projeye başladığınızda duvarlarınız için, kolonlarınız için, akslarınız için teker teker katman açmanız gerekiyor. Zaten dün de bununla ilgili gereken bilgileri vermiştik. Bugün de iz düşüm veya görünüş almalı kullandığımız basit bir sistemimiz vardı. Bunu kullanırken ona göre katman açmaları göstereceğim sizlere. Şimdi ben duvar kısımlarımı çizdim. Yine pencere olarak bir katman açacağım. Kapı için bir katman açacağım. Daha sonra buraya bir de merdiven ekleriz. Penceremizin rengi maviydi. Kapımızı biz sarı olarak çalışıyorduk. Kapı tarama, kapı çizgilerimiz de bunlar da sarı renkteydi. Merdivenlerimizi açık kahve tonlarında çizebiliyorduk. Dünkü dersimizde bunu göstermiştim. Ve daha sonra bunların kalınlıklarını girmemiz gerekiyordu. Burada hemen hemen her şey verilmiş ama kapı ve pencere ile ilgili bir kısım eksik. Dün dediğim gibi bu vermiş olduğumuz çizgi kalınlıkları vesaire veya renkler değişiklik gösterilebiliyordu. İnternete girdiğimizde İç mimari layer renkleri diye arattığımız takdirde burada farklı şekillerde görmüş olduğunuz gibi katman kısımlarına ulaşabiliyorduk. Farklı değerlerde de çizgi kalınlıkları ve renklerine de sahip olabiliyorduk. Kapı pencere için 0.9 milimetrelik bir çizgi kalınlığı verilmiş. Bunu biz de uygulayabiliriz. Başka bir projeye geçtiğimizde burada verilmiş mi? Burada yine 0.9 olarak verilmiş. Teker teker bakalım. Dünkü dediğim gibi kendinize ait bir listede oluşturabilirsiniz veya bizim verdiğimiz listeyi de kullanabilirsiniz. Bir problem olmayacaktır. Pencere kısmına geldiğimde Lightweight kısmına tıklayıp burayı 0.9 kalınlığına getiriyordum. Bu bizim çizgi kalınlıklarımız aslında baktığınızda bunları vermeniz gerekiyor. Kapı çizgimizi de yine aynısına getirelim. Dış merdiven kısımları tekrar girelim. Bizim liste içerisinde de var ama merdiven kısımlarına da 0.9 verilmiş. Başka yerde verilen var mı? Ona bakıyorum. Şu an için yok. Bizim vermiş olduğumuz listede de merdiven kısımları 0.18 ile 0.20 aralarında belirtilmiş. Biz merdiven için 0.18'i kullanabiliriz. Bunları aktif ettim. Şimdi hemen yine sıfır katmanındayken pencere, kapı vesaire bunların boşluklarını ayarlayacağım. Şuradan 60 santim gelelim. Aşağı doğru indim. Bizim pencere ölçülerimiz oluyordu projelerde hatırlarsanız. Üstlerinde 150'ye 140 gibi ölçüler veriliyordu. Ben bunu 140 santim sağ tarafa doğru offsetleyeceğim. Yüksekliğimizi 150 olarak kabul edeceğiz. Yine aynısından yan tarafa da çizelim. Şu alanda da kapı için bir boşluğumuz olsun. Giriş kapılarımızın genişlikleri 100-110 santim olacak şekilde değişebiliyordu. Ben buraya 110'luk bir giriş kapısı yerleştireceğim. TR Enter deyip bu alanları trimleyeceğiz. Şimdi yapmam gereken pencere katmanına gelip bir adet pencere çizmek olacak. <clears throat> Pencerem hazır. Aynısını karşı tarafa da kopyalayayım. Sol taraftan tutalım şöyle. Şimdi çizgi seçimini fazladan yaptığımızda ne yapıyorduk? Shift tuşuna basıp buradaki çizgileri kaldırabiliyorduk. Kenardaki duvar çizgileri burada durması gerekiyor. Buradaki alanı seçtim. C, O, Enter diyorum. Herhangi bir kenar noktasından tutup aşağı doğru getirdim. Daha sonra ikisini seçiyorum. 90 derece çevirdik. M, Enter deyip yerine yerleştiriyorum. Kapı kısmı hazır. Pencerelerim hazır. Şimdi kapıyı çizeceğiz. L Enter dedim. Yukarı doğru 110, 5, 110, C Enter deyip de çizmiş olduğum alanı kapatabiliyordum. Şimdi soldan sağa seçim yapalım. J Enter deyip joinleyelim. Daha sonra arch kısmı içerisinde Start and Direction seçip buraya bir çizgi tipi vermem gerekiyordu. Şu an düz verdim ama siz buradaki kapı açılış kısımlarını kesik çizgi olarak girebilirsiniz. Daha sonra kapı taramamız vardı. Yine taramamızı atalım. Buraya bir kaplama türü olacak şekilde atacağım. Yani solid dediğimiz iç dolguyu atacağım. Direkt buradaki alanı seçip ESC diyerek çıkıyorum. Şimdi bir tane alanımız hazır. Burada iki penceremiz var. Bir tane kapımız var vesaire. Daha sonra içerilerine de alanlar çizeceğim bu projenin. Şimdi burada yapmamız gereken ilk önce bir işlem var. Normal şartlarda bir iz düşümü kullanmamız gerekiyor ise buraya bir dikey, bir de bunu tam yarısından geçecek şekilde yatay bir çizgi atmam gerekiyor. İz düşümü mantık olarak göstereceğim. Bunun üzerinde çalışma yaparak almayacağız görünüşü. Yine bir katman açmam gerekiyor. Buraya iz düşümü yazacağız. Rengini yeşile çeviriyorum. Nereden geldiğini görebilmek adına çizgi tipini buradan seçtikten sonra Center 2'ye getirip kesik olarak belirliyorum. Üzerine tıklayıp OK demediğiniz sürece buradaki çizgi tipi değişmeyecektir. Bizim vermiş olduğumuz liste içerisinde 0,25 olarak kullanabileceğiniz bir çizgi kalınlığı mevcut. İz düşüm kısmını açtık. Katman olarak da buraya gelelim. Şimdi buradaki bir alanın iz düşümünü ayarlayabilmek için yapmamız gereken aradaki bir belirli mesafeyi bilmemiz lazım. Buna göre bir eşit payda bırakıp çizgiyi çizmemiz gerekiyor. Burayı 250 olarak kabul ediyorum. 250 de burası 500 olarak bir çizgi vermiş oldum. Daha sonra buradaki alanları da veriyorum. Bu şekilde projemin yatay olacak şekilde kısımlarını ayarlamış oluyorum. Buradan da sol görünüşü, buradan da perspektif bir şekilde inerek ön görünüşü çıkartıyorum. Lakin bu iç mimari projelerde ciddi anlamda zorlayıcı olacak bir tekniktir. Hele bu tekniği el çizimiyle bilmiyorsanız çok büyük problem yaratacaktır. Biz buranın görünüşünü çıkartmak istediğimizde yapacağımız işlem aslında şu. Bu alan içerisinde ön görünüş, sol görünüş, sağ görünüş, arka görünüş olarak 4 tane görünüş seçeneğimiz mevcut. Zaten bu yapı iki katlı olsaydı zaten biz birinci katı buraya, ikinci katı buraya çizmiş olacaktık. Çatı planı varsa çatı planı da diğer tarafa çizecektik. O yüzden hepsinin görünüşlerini çıkartmak mümkün olacak bizim için. Yapmam gereken işlem L Enter deyip iz düşüm mantığında tıkladıktan sonra duvar yüksekliğimiz ne kadar? 2,80. Burayı tek katlı bir tiny house gibi düşünelim. Yerden su basma dediğimiz bir mantık var. 50-60 santimde yukarıda olduğunu varsayalım. Ona göre bir yükseklik vereceğiz. 280 santim duvar yüksekliğimiz var. 50 santim su basmamız var. 30 santim gibi de bir çatı kısmı gibi bir alan ayarlayabiliriz. Yani yüksekliğini ayarlayabilmek adına. Buradaki alana geldiğimde benim buraya bir en azından 600'lük bir ölçü bırakmam gerekiyor. 600 santim aşağıya indim. Şimdi dışarıdan dışarı attığım çizgiler görmüş olduğunuz gibi duvarlarımızın geldiği noktaları bize gösteriyor. Daha sonra penceremizin iç kısmından bir tane çizgi çekiyorum. Ve ardından diğer penceremin olduğu kısımdan bir çizgi daha çekiyorum. Tekrar L Enter dedim. Kapı için yine aynı mantıkta bir çizgi çekeceğim. Ve bu şekilde çizgilerimi penceremin, kapımın, burada bir pencere daha olsaydı yine aynı şekilde iki yanından çizgi çekecektik. Arasında bir boşluk varsa yine ona göre payını bırakıp çizgilerimizi çekip yerlerini belli edecektik. Şimdi yine sol görünüş için bir alan yapalım. Buradan 600 santim aşağı iniyorum. Buradan 600 santim yine.
Buradan 600. Yine buradan 600. Zaten böyle bir projede bir sol görünüş, bir ön görünüş aslında bizim için yeterli denebilecektir. Yani lazım olduğu takdirde çok gerekiyorsa biz sağ görünüş ve arka görünüşü çıkartırız. Arka görünüş çok nadirdir, yani sürekli çıkmaz. Eğer ön cepheyle zaten birebir şekilde benzerlik gösterirse arka planı hiç, arka görüntüyü çıkartmayız. Şimdi çizgilerimizi bu şekilde yerleştirdik. Benim ilk yaptığım duvar katmanı sıfırdaydı. Dediğim gibi siz bir layer açarak duvar katmanını oluşturmanız gerekiyor. Şimdi buradaki alanda başlayacağım bir nokta belirlemem lazım. Ben en alt noktadan başlayacağım. Şimdi buraya tıkladıktan sonra yukarı doğru benim gelmem gereken değer tavan yüksekliğim 280, enter dedim. Sağ tarafa doğru geliyorum. Zaten bakın burası bana duvar ölçümü vermiş oluyor. Bu şekilde birleştirdiğim takdirde ön görünüşteki duvar kısmını oluşturmuş oldum. Daha sonra burada yapmam gereken pencereyi seçmek. L enter diyorum. Sol alt taraftan çizime başlayacağım. Yüksekliğimiz 150 santimde. En kısmı zaten eğer ölçüsünü bilmiyorsak da bu şekilde ayarlayabiliriz. 150'ye 140'lık pencerelerimiz var. ESC'ye bastık. Şimdi burayı soldan sağa seçiyorum. İçeri doğru 5 santim offsetleyeceğim. Yani normalde evinizdeki pencereyi nasıl görüyorsanız aynı mantıkla çizimini gerçekleştireceğiz. Neden 5 santim? PVC'lerin veya eğer ahşaptan vesaire yapıldıysa pencereler genellikle kalınlıkları 5'er santimdir. Bunu baz alarak biz 5 santim diyoruz. Ölçüsünü aldığınız bir pencere vesaire varsa buna göre de değer girmeniz gerekiyor. İlk kasa kısmını attım. Daha sonra tekrar L enter diyorum. Ortadan çizgisini çektim. OF enter diyorum. 5 santim sağ, burası diğer kasanın, burası da diğer kasanın açılma yönlerini bana veriyor. Burada yapmam gereken işlem, şimdi buraya bir çapraz çizgi çekeceğiz. Bu çizginin amacı şudur. Bu çizgi buradan bu noktayı veriyorsa açıldığı yönü, yani kapı kulpunun burada olduğunu, menteşelerin de burada olduğunu gösterir ve çekip açtığınızda size yönünü bildirir. Eğer çift taraflı bir şekilde açılıyorsa pencereniz bu şekilde buradaki alanı göstermeniz gerekiyor. Şimdi bu pencerenin yüksekliğini Nereden bilebiliriz? Standart projelerde mesela apartmanı düşünün. Zeminle yükseklik arasında 90 santim bir mesafe vardır. Kat aralarında da 90 santim bir mesafe vardır. Yani biz bu pencereyi 90 santim yukarı doğru taşımamız gerekiyor. Pencere çizimimi gerçekleştirdim. Şimdi kapıya geçeceğiz. Şimdi kapı kısmına geldik. Yapmam gereken L Enter. Kapımızın yüksekliği 210. Buradaki noktayı baz alıyorum. 210 Enter dedim. Sağ tarafa doğru geldim. Ölçüyü bilmiyorsam burada bekliyorum. Endpoint yazısı ve karşıdan hizasını alıp burayı çiziyorum. Soldan sağa seçim yaptım. Sağdan sola seçim yaparsanız hem arkadaki iz düşüm çizgilerini hem de aşağıdaki duvarı almış olursunuz. Soldan sağa yaptığınızda sadece noktalardaki kısımları size verecektir. J Enter dedim. Bu üç çizgiyi birleştiriyorum. Daha sonra bunu offsetleyeceğim. Yine bu kapılarımızın kasa kısımları 5 ile 10 santim arasında değişkenlik gösterebilir. Biz yine bunu 5 santim dış kısma doğru offsetleyeceğiz. Yine dış kapımda da bu kapının açılacağı yönü belirtme imkanına sahibim. Bazı projelerde ön görünüşte kapı kulplarını vesaire veya daha detaylı çizimler görebilirsiniz. İşte bakılan delik, kapı kulpları, menteşelerin vesaire yerleşimleri. Bunları da inceleyerek tasarımlarınızı tamamlayabilirsiniz. Kapı kısmında tamam. Şimdi ne demiştik? Bizim alt tarafta bir su basma kısmımız var diyelim demiştik. Burayı bir tiny house gibi düşünelim dedik. Su basma kısmı 40-50 santim arasında değişir. Yapılan mimari tasarıma göre de bulunduğu arazi koşullarına göre de değişir. Ama ben minimum şartlarda şu anda vereceğim değer 50. 50 enter diyorum. Buranın uzunluğunu da alt kısmına göre ayarlayıp çizmiş oldum. Tabii bunun için de yeni bir katman açmanız gerekmektedir. İsterseniz onu da açalım. Onu da çizgi kalınlığını da verelim. Renk olarak kullandığım ton bu. Color 21 olarak adlandırılıyor. Buranın da çizgi kalınlığını belirtebilmek adına buraya 0,30 mm'lik bir kalınlık vereceğim. Daha sonra burada yapmam gereken bir işlem daha var. Bunun taramasını daha farklı yapacağız.
Alt kısma doğru geldim. 50 demiştik. Yan tarafa doğru geliyorum. Kenar noktasında bekledim. Buradaki alanı görmüş olduğunuz gibi birleştiriyorum. Yine sol görünüş için de yine aynı mantık. Yapmam gereken işlem görünüşü çıkartabilmek adına yine duvar katmanımı seçiyorum. Başlangıç noktamı verdim. 600 santim yukarı çıkıyorum. Pardon, 280. Buranın genişliğini buradan hesaplayacağım. Ve çizgimi bu şekilde tamamlıyorum. Görünüş olarak duvarımı çizmiş oldum. Pencere için çizgi çekmem gerekiyordu. Bunu çekmiştik. Biz buraya yine sıfır noktasından böyle yatay olacak şekilde bir pencere çizeceğiz. Yine pencereme geldim. L enter dedim. Yukarı doğru 150 vermiştik ölçeğimizi. Yine bakın ölçüsünü burada hesaplayamıyorsam buradaki çizmiş olduğumuz çizgiler bunu bize göstermek için var. Soldan sağa seçiyorum. Yine J enter dedim. Yine buraya offset vereceğim. 5 santim verelim. İçeri doğru aldım offset'i. Tekrar L enter. Merkezinden tutup merkezine bir çizgi daha çekiyorum. Tam ortasından OF enter deyip sol tarafı 5 santim, sağ tarafı 5 santimlik bir çizgi attım. L enter diyerek yine açılma yönlerini gösterebilirim. Şimdi bunun yüksekliğini buradaki çizimi çevirdiğim zaman gerçekleştireceğim. Bunların hepsinin taşımalarını yapacağız. Biz bir de dış merdiven diye bir alan yapmıştık. Dış merdiveni de şöyle göz kararı bir çizim yapalım. Sol tarafa doğru geliyorum. Kaç santim gelelim? 50 santim geldik. Şimdi merdivenlerimizin genişlikleri, hatta internetten de bir bakalım. 0 yani 17 18 yani 16 ile 18 santim yüksekliği, 25 ile 30 santim aralarında da genişliği olması gerekiyor. Yani ergonomiye göre gerekli değerler bunlar. Bakın merdiven ölçüleri dediğinizde iki gruba ayrıldığını gösteriyor size. 25-28 santim dediği rıht kısmı ve diğer türlü yani rıht yüksekliği ise 17-18 santim olacak şekilde tasarlanması gerekiyor. Şimdi bizim atacağımız her bir merdivenin boşluğu minimum 25 santim olacak şekilde ayarlamamız lazım. L enter dedim, kenar noktasından buraya 30 santim geleyim. 25 buraya geliyorum.
140, 165 santim buraya geleceğiz. Ve daha sonra buradaki alanı şu şekilde kapatacağım. Aynısından soldan sağa seçim yapıyorum. CO Enter dedim. Kopyalıyorum. Kopyalıyorum ve ESC diyorum. Şimdi tekrardan iz düşüme geri gelebiliriz. Burada da yapmam gereken kısım su basma alanındaki yere benim merdivenlerimi yerleştirmem gerekiyor. Başlangıç ve bitiş noktalarını ayarlayarak yerlerini yerleştireceğim. Tekrar buradan dış merdiveni seçiyorum. Yapacağımız işlem L Enter dedik. Kenar noktasında bekledim. Yüksekliğimiz 18 santimde 18 Enter diyorum. Sağ tarafa doğru geldim. Ölçümü girdim ve burayı kapatıyorum. Tabii buradaki su basmamızın yüksekliği denk gelmeyebilir. Onu daha sonra değiştiririz. Tekrar L Enter dedim. Kopyalama da yapabilirsiniz ama çizin, eliniz alışsın görünüş çizmelerde nasıl olduğunu. 18 dedik. Tekrar L Enter diyorum. 18 dediğimizde bakalım taşıyacak mı? Evet, yukarı doğru biraz taştı. Onu aşağı çekeriz. Kaç santim gelmiş? 4 santim. Şuradaki çizgilerimi 4 santim uzatıyorum. ESC diyerek komuttan çıktım. Şimdi merdiveni ön görünüşte nasıl görüyorsak kesik kısımlarını aynı şekilde belirtmemiz gerekiyor. Penceremizi nasıl görüyorsak aynı şekilde çizmemiz gerekiyor. Yan taraftaki kapımızı nasıl görüyorsak ve hangi yöne doğru açılıyorsa bu şekilde göstermemiz gerekiyor. Daha sonra yapacağım işlem iz düşüm kısmını gizliyorum. Tamamını seçtim. RO Enter diyeceğim. Yukarı doğru aldım. Buradaki pencere kısmını M Enter diyerek 90 santim dediğim gibi standart ölçülerde çalışıyoruz. Bu alana getirdim. Daha sonra ön görünüşümü aldım. Hepsini aynı hizaya getireceğim. Ön görünüşüm burada.
Sol görünüşüm burada. Yine aslında aynı mantıkla su basmamızı bu şekilde çizmemiz lazım. Şimdi bunu birazcık yukarı alalım. Bunun aynı hizasına getirelim. Yine buradan su basmamı seçiyorum. L Enter dedim. Alt kısmını çizeceğiz. 54 santime tekabül etmişti. Buradaki alanı seçiyorum ve burayı birleştirdim. Şimdi sol görünüşü burayı çizdiğimizden dolayı aslında bizim buradan bir de merdiven için bir çizgi daha çekmemiz gerekiyordu. Biz merdiveni sonradan ekledik. Buraya merdiven çizmek istediğimde sol görünüşte merdiven nerede kalıyor? Görüntü olarak burada kalıyor. Yani biz merdiveni şuradaki alana çizeceğiz. Dış merdiveni seçtim. L Enter diyorum. Yukarıdan başlayacağım. Genişliğimizi kaça göre ayarlamıştık? 25. Yüksekliğimiz kaçtı? 18, 25, 18. 3 basamak vardı. 25, 18. Buraya geldim. Buradan çizgisini attım. Üstteki ve diğerleri olmak üzere şöyle bir seçim yapıyorum. Bunu daha sonra sağ tarafa doğru taşıdım. J Enter diyorum. Bunun sebebi şu. Merdivenlerimizin içlerine kesit aldığımızda tarama atmamız gerekiyor. Eğer duvarımız, yani kesit kısmında yandan baktığımızda bu görünüş, yani dış duvarını çizdik. Biz bunun kesitini alacağız diğer ders. Aldığımızda bizim parkemizin yüksekliği, duvardaki sıvamızın kalınlığı vesaire, bunları da teker teker layer katmanlarını ekleyip içlerine tarama atacağız. O yüzden bir bütün halinde çiziyoruz. Line ile çizdiyseniz joinliyoruz veya direkt polyline üzerinden çizim gerçekleştirip taramalarını atıyoruz. Basit bir görünüş alma mantığı bu. Daha sonra zaten 3D Max dersine geçtiğimizde ben size bir hazır proje zaten WhatsApp üzerinden yollayacağım. Orada üst görünüş, sol görünüş, yan görünüş vesaire gibi bütün detaylarıyla birlikte olacak. Ve biz oradaki tasarım ölçülerini vesaire alarak görünüş görünüş zaten modellemeye başlayacağız. Bu sadece basit olarak yapmış olduğumuz bir görünüş çizimi. Size vermiş olduğum PDF dosyaları içerisinde burada yok, şuna bakalım. Mesela şurada basit bir projemiz var. Bunun görünüşünü çıkartabilmek için yine bakın aynı mantıkta bu ödeviniz olsun. Buradaki görmüş olduğunuz her noktadan bir çizgi çekeceksiniz. Yani şurası üst görünüş. Biz ön görünüşünü çıkartmak istediğimizde önü bura kabul ediyoruz. Buradan buranın uzunluğu ne kadarmış? 850. 1200 olacak şekilde bir boşluk bırakıyorum.
bir çizgi indiriyorum. İz düşümü diye. Bir çizgim buradan, bir çizgim burası. Bu ikisinin arası bana pencereyi verdi. Burası duvarımı veriyor. Kapının kısmını verdi. Kapı için diğer çizgimi çektim. Duvar, duvar, duvar. Ve buranın yüksekliğini de 280 olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ön görünüşten çiziminizi tamamlayabilirsiniz. Yine aynı mantıkta sol taraftan bir çizgi, 2, 3, burası pencereyi verdi, 2, 3, 4, 5, 6 yine pencereyi verdi. 7. çizgi bize yine duvarı verdi. Yine buranın uzunluğu ne kadar geliyor? Yine 1200 santimlik bir çizgi çekin. İz düşümü olacak şekilde. Daha sonra duvar katmanına çizgilerinizi vesaire çizmiş olun. Bugün derse, dünkü dersi izlemeyip bugün derse giren arkadaşlar diyecek ki biz orada çizgi kalınlığı verdik. Şu anda herhangi bir kalınlık vesaire göremiyoruz. Yan tarafta bir komut kısmı var. Burada line weight dediğimde bakın şurada bir panel vardı, gitti. Tekrar tıklıyorum, geldi. Bu bize çizgi kalınlıklarımızı verecektir. Tabii 0.13, 0.9 gibi kalınlıkları burada göremezsiniz ama çıktıyı aldığınızda vesaire görebilirsiniz. Buradaki kısımda kullanarak çizgi kalınlıklarımızı verebiliyoruz. Zaten son derste de bir çıktı vesaire nasıl alınır, nasıl bunu bir döküme çeviririz. Bunları da zaten size göstermiş olacağım. İlk dersi burada sonlandıralım. Daha sonra ikinci ders içeri kısma bir merdiven vesaire çizelim. Buradaki alanlarında kesitlerini alalım. Daha sonrasında yarınki dersimiz izometrik. Salı günkü dersimizde de 3D Max'teki işte AutoCAD'deki 3 boyutlu modeli gösterip AutoCAD dersimizi bitireceğiz ve ondan sonraki hafta, yani bugün pazartesi salı değil, sonraki pazartesi salı 3D Max'e başlamış olacağız. Sorularınız varsa ara kısımda WhatsApp'ta cevaplayabilirim. Bilginiz olsun. 10 dakika ara verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz.